Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, güzel bir etkinlik var. iki bin yirmi dördün son modifiye etkinliği e, Şile'de düzenlenecek. İstanbul'un farklı ilçelerinde düzenlenmişti. Bunlar bayağı e, elimden geldiği kadar katılmaya çalıştım. Bazen video çektim, bazen çekemedim. Bugün Şile'de olan etkinliğe memleketim olduğu için katılacağım. Bugün arkadaşlar kendi aracıma gideceğim ama kendi aracımı e, fuara sokmayacağım. Çünkü bizimki ufaktan çıtır modifiyeli. Şimdi orada birbirinden farklı görsel şov olduğu için bizim araç orada e, çok sönük kalacak. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve e, modifiye fuarına doğru yola çıkalım. Bugün hava oldukça yağmurlu. E, hatta iki üç gündür yağmur yağıyor. Bakın e, yağmurda modifiye fuarı nasıl olacak? E, ben de inan ben de bilmiyorum. İnşallah böyle aşırı bir e, fırtına gibi bir şey olmaz da e, katılan arkadaşlar gönül rahatlığıyla araçlarını sergilerler. Şimdi fuara doğru yola çıkıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere e, video çekip aktarmaya çalışacağım. Yani katılamayan arkadaşlar varsa, hani fuara gelemeyenler video sayesinde umarım uzun uzun izlemiş olurlar. Evet, Şile'ye geldim. Ee, havada yağmur yağıyordu. Buraya geldik. Burada hava e, soğuk fakat yağmur yok burada. Etkinlik alanı hemen yan tarafta şurada. Fakat oldukça hava sert. Yani Ekim ayı olmasına rağmen daha önceki Ekim ayı, geçen seneki Ekim aylarında denize giriyorduk. Bu sene Ekim ayında tam bildiğin kış havası var. Bakın etkinlik alanından korna sesleri oldukça bir e, hareketli var gözüküyor. Evet, şu yanda hemen Şahinleri görüyorum bakın şurada. Girişteki Şahinler. Şöyle etkinlik alanına bir girelim şöyle. Evet, bir Accent var. Folyo kaplanmış. Dediğim gibi hava oldukça sert arkadaşlar. Videoyu uzun tutacağım. Ee, artık sıkıl, sıkılan sıkıldığı yere kadar izlesin. Hangi araçlar var ee, siz de görmüş olun. Genelde tabii Türk piyasası, bizim Türk piyasası bak Egea'lar, Fiorino'lar. Hani öyle ee, çok üst düzey araçlar değil. Bildiğiniz piyasa arabaları burada. Evet, güzel bir Peugeot var Air'da. Şu yan taraf olduğu gibi arkadaşlar Renault Twingo'lara ayrılmış. Bunlar Twingo'lar. Angel'lı falan böyle farlar güzel. Twingo İstanbul diyor.
Ben bir ufak bir yakıt biri yanıyor ha.
Oldukça şık. Bu rengi de çok seviyorum ya, şu renk. Ya Twingo'ya çok yakışıyor.
Bu taraf boş.
Burası boydan boya Twingo arkadaşlar, bakın böyle. Yan tarafta Şahinler. Modifiyeli basık yerlerde. Yine bakın burada güzel bir Audi var.
Ya etkinlik daha sanki yeni başlıyor gibi ya. Böyle biraz hareket yeni başlıyor. Çünkü çoğu araç yeni geliyor veya çıkıyor mu tam bilemiyorum. Evet. Bayağı plaket almış bir Uno var. Şu diğer tarafta farklı araçlar var. Oraya geçeceğiz şimdi. Şu buradan da şöyle dolaşalım buradan böyle. Güzel bir Jaguar var. Şu arada Golf, Honda. Şu arada yeşil Tempra farklı duruyor. Kaplanmış. Biz e, ülke gençliği olarak böyle seviyoruz ya böyle etkinlikleri. Böyle bir bayram havası geçiyor. Herkes bakıyorum böyle insanların neşesi, keyfi yerinde. Bak şöyle Air'lı bir genç var. İniyor kalkıyor. Şu aradan geçeyim şöyle. Evet, kısmen çıkanlar da var. Yeni. Bak şöyle efsane kasa Corolla var. Şöyle birkaç tane Toyota görüyorum. Corolla. Efsane kasa yine arkada var. Yeşil var. Hocam güzel yapmışsın ya direksiyonu. Direksiyon güzel olmuş diyorum. Oo harika harika. Video çekiyorum da bende de vardı bundan Corolla zamanında. Oo vitesi de harikaymış. Tam takım yapmışsın. Kombin. Kolay gelsin. Evet böyle arkada yine arkadaşlar Golf. Yine efsane kasa Corolla bir tane daha. Efsane kasa ilk göz ağrımız. Şuradan ee, yine şurada bir Lexus var. Bildiğin Corolla'nın aynısı ya. Lexus değil de Corolla ya. Lexus diyorum. Logo koymuş. Böyle jantlar çok güzelmiş. İddialı. Evet soldan da girdik böyle. Tofaş grubunun içine girdik. Burada yine başka Tofaş. Sanki etkinlik saat e, bir, saat bir. Hani böyle boşalmış gibi. Yani sen sabahdan mı gelmek gerekiyordu bilemiyorum. Yani erken başlayıp erken bitmiş gibi. Bakın bizim Sezgin abi burada mı? Uzun çavuş.
Muhtemelen ilerleyen zamanlarda şurada bir dönmeler bekliyorum ben arkadaşlar. Şimdi burada kendini kaybeden, dönüş yapanlar illa çıkar. Hava oldukça sert, soğuk. Evet, yine şöyle bir B M W var. Etkinlik alanı böyle arkadaşlar. Soğuk, e, bir Ekim ayında. Oldukça güzel, e, farklı, ilgi fazla olmuş. Güzel araçlar var. Genelde Honda ağırlıklı. Evet, burada fotoğraf çekim var. Video fotoğraf denize karşı. Tofaş, Corolla, Clio'lar. Sembolü var. Yine efsane kasa. Evet, şu yandan yine geçelim şöyle. Aga, uzun uzun olduğu gibi çekiyorum size. Hani sonra e, benim aracı çekmedin, atladı falan demeyin. Hani mümkün olduğu kadar aralar giriyorum çekerken. Hani güzel bir Scirocco bayağı bir iddialı kaplanmış. Tesisat da var. Yerlerde Scirocco. Doblo. Ya etkinlikten herkes anı biriktiriyor arkadaşlar. Şu an çekimler devam ediyor. Bak böyle aracını getiren çekiyor. Ben de etkinliğe katıldım diye. Tabii güne ait güzel bir anı bunlar. Burada kartallar, tofaşlar. Evet, şurada sarı Honda var. Bakın böyle güzel iddialı duruyor sarı Honda. Balonları asmış yerlerde. Bayağı güzel yapılmış ya. Farlar falan da şey karartılmış. Emek harcanmış. Yanında yine anime figürlü Hyundai var. Yan tarafındaki figürler çok güzel.
Şu fıstık yeşili B M W'yi de gözden kaçırmayalım. Ve yan tarafta bir Honda Civic. Ya, araba da çok iddialı olmuş. Angel'ları, kabartmaları. Oldukça bayağı bir şişirilmiş araba. Ford değil mi bu? Ne bu? Focus. Focus'u bayağı bir şişirmişler. Bayağı bir kaslı, e, bayağı yapılı olmuş. Ya ne kadar emek var şu arabada, bakar mısın ya? Maşallah. Jantları, şu çamurluklu düdükleri. Evet, saat bir sanki etkinlik bitmiş gibi ya. Çok enteresan.
Aşkın içinden sözünü kimi dinle. Hayatta bir baksın, varsa çalsın tüm şarkılar bu aşktan.
Yani çıkışta da bayağı bir yoğunluk olmuş. Çıkış yoğunluğu. Duster. Duster'da da var modifiye. Vay vay. Şurada Mercedes var. Oo, bu da iyiymiş be. B M W Z üç müdür? Z dört müdür? Bayağı iddialı yapılmış. Rengarenk. Güneş gözünde bayağı şey duruyor. Evet, böyle de duruyormuş. Çok renkli.
Abi motor nerede ya?
Ha, ufaklıklar hemen fotoğraf çekiliyorlar, evet.
Gülümse biraz, gülümse.
Oldukça neşeli, eğlenceli geçmiş bir pazar aktivitesi arkadaşlar. Böyle bu tarz e, modifiye fuarlarını umarım daha sık görürüz. Şimdi bu hafta böyle Şile'deydi. Şile'de soğuk, e, iki bin yirmi dördün son ayı. Son modifiyesi, hatta son modifiye etkinliği. Yani uzun uzun da göstereyim. Artık e, videoyu izleyip de kendi aracını gören arkadaşlar varsa yorum yapabilirler. Burada Honda var. Orada kırmızı bir Fiesta var. Evet, burada da farklı bir Megane var. Burada güzel bir jantları yapılmış. Kromajlı, krom jantlı. Evet, şuradan aralardan biraz daha devam edelim şöyle. Evet, Peugeot. Mesela Doblo. Şahin. Evet, R dokuz da var. Honda Civic var. Corsa.
Evet, bu Şahin de ön tarafa bir şey yapmış. Evet, stickerlar farklı. Evet, bir etkinliğin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ee, genel olarak beklediğim gibi miydi? Değildi işin doğrusu. Ben, ya ben geç geldim ya da e, beklediğim kadar e, çok farklı değişik araçlar yoktu. Olanlar da vardı. Tabii içlerinde e, çok fazla modifiye yeni başlamış araçlar da olduğu için aralarında biraz yutulmuş olabilir. Hani dikkat, dikkat çekmemiş olabilirler. Biraz da araçların başında insanlar olunca tabii haliyle onların yanına girip de e, inceleme yapamıyorsunuz, çekemiyorsunuz. Yani biraz kümeleşmişler araçların başında insanlar. Ee, arkadaşlar ilerleyen farklı videolarda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şile'den herkese selamlar, sevgiler. Görüşürüz. Modifiyeli tırıyla tuning fuarına giden bir genç modifiyeci arkadaş. Bak nasıl gidiyor görüyor musun? Hop hop.